Neyin bu kendi gloss tint'i?
Nişanın işte. Dedim ya sana nişan gittim için um, TikTok, Chris gelen marka.
Ha. Oo. Wow. Çok iyi.
Ben
Bunu da alın. Çok güzelmiş.
200 lira.
101'e gideceğiz bugün. Evet. Çok mutluyuz.
Ben daha mutluyum.
Ben daha mutluyum.
Ben daha, ben daha mutluyum.
Ben daha mutluyum.
Ben daha mutluyum. Neden benden bir yıl önce erken doğru?
Fokus.
Kokuz.
Fiyatına baktım.
Ucuz.
Ucuz.
Gülmeye doy. Yanımı yola koy. Kaybol. Olmaz mıydı?
Sürmüyor.
Sirap, sirap, seni izliyorum.
Sürmüyor. Evet arkadaşlar. 101'imizi oynadık.
Merhaba.
Eve dönüyoruz.
Sonunda çok yüz bir istemişim. İlk defa kaybettik. Demek ki aşkta kazanacağız.
Evet ya. Neden oldu biliyor musun? Evet inşallah.
Demek ki aşkta kazanacağız. Ama sakın korkma.
Söyle.
Spotify.
<laughs>
Ama dilim dönmüyor arkadaşlar. Bak çabaladım da yapıyorum Spotify. Çabaladım da yapıyorum.
Evet.
Ama çabalamadığımda Spotify.
Hello, bugün aldıklarım. Şimdi bakıyoruz tamam mı? Bu da çok dağınık ama. Tamam. Neyse. Bari ona gittiğime değse. Neyse. Sem. Şu bileklikten bende vardı ama biraz rengi gitmişti. O zaman tekrar aldım çünkü çok tatlı. Bir de orada bunu görünce bunu da aldım. Pembe bir kalbi var. Çok tatlı ikisi de. İkisini de çok sevdim. Bir tane şu küpeyi aldım. Hem de sadece 30 TL'ye. Bakın. Öyle yani arkadaşlar. Her şeyimizi çelik almak zorunda değiliz. Çelik kullanmayan kızlar da vardır. Çünkü yani küpe çok ıslanan bir şey değil. Ve ıslanmadığı sürece zaten rengi çok gitmez. Bu yüzden küpelere, küpeler ne kadar ucuzsa o kadar iyidir diye düşünüyorum. Oğlum gerçekten çok az şey almışım ama normalde çok fazla şey alırdım. Bugün kendimi fakir hissettim herhalde anlamadım. Wow.
Burada annemle date'te çay içiyoruz. Çünkü ben çok iyi bir evladım ve annem beni çok özlemiş. Sonra burada size şerefe yapıyorum. Evet bakın yaptım. Sözümün eriyim. Kedi de çok tatlıydı. De burada çok iyi değil çünkü telefonumun depolaması hiç yoktu. Çok zorlandım.
Çok çirkin çıkıyoruz ama yanıma gel.
Tamam.
Gözlerini kapat.
Ne?
Dudaklarım ne kadar renksiz lan.
Renklendireyim mi?
Wow. Ben çok tatlı.
Güzel.
Hmm.
Güzel. Ama bir kinder etmez.
Sandığım kadar kötü değil. Tabii etmez. 17 liraydı bu.
O çok güzel. Satılsa.
Yedikçe çirkinleşiyor kankam.
Evet. Keşke Kinder'in çikolatası satılsa böyle.
Hı.
Evet.
E. E.
He.
Aslan neşeli aslandır.
Mantığı.
Arkadaşlar.
Dirildim farklı Merhaba.
Şimdi merhaba.
Şimdi Big Bash'i bekliyoruz.
Big Five date'imiz. Yaşasın be. İşte bu be. Yayındayız. Ben burada Lydia için başladım Big Five izlemeye biliyor musun?
Ben de. Bu arada Lide'ye kötü falan diyorlar da ben beğeniyorum abi.
Çünkü Lydia bayağı iyi. Ben Lydia'yı çok beğeniyorum.
Abi bu arada herkes Lide popüler kültür kölesi.
Evet kesinlikle katılıyorum. Hep
Ya kız otur sen ne yapıyorsun?
Ya seni yerim. Size Oktay serumla gidiyor.
Serum o kadar o kadar tatlı ki.
Motive.
Serumla Esin ağladı diye serum alıp Esin'in yanına sarılmaya gidiyor.
Ben de ağlayacağım şimdi çok duygulandım.
Kesinlikle abi Ayça efsane.
Çok iyi. Evet.
Ve şu versiyonunu artık Spotify'a ekler misiniz?
Ve Ayça arkadaşlar
3 saniye önceki videoda Spotify'a gelsin dedik.
ve geliyormuş kalbime.
Wow.